Aşağıdakilerden hangisi protein çeşitliliğini belirlemez demiş. Amino asit sayısı, mRNA kodon dizilimi, amino asit çeşidi, amino asit dizilimi, amino asitlerin bağlanma biçimi demiş. Arkadaşlar iki tane protein düşünün. Bir tanesi A protein olsun. Bir tanesi de B protein olsun. A protein arkadaşlar diyelim ki elli tane amino asitten oluşsun. B protein arkadaşlar yüz tane amino asitten oluşsun. Dolayısıyla amino asit sayısı nedir arkadaşlar? Çeşitliliği belirler. Mesajcı R N A'daki kodon dizilimi ne kadar farklıysa o kadar farklı proteinler üretilir arkadaşlar. Amino asit çeşidi düşünün ki arkadaşlar, evet elli tane amino asit var ama diyelim ki doğadaki yirmi amino asitin arkadaşlar beş çeşidi kullanılmış. Burada da doğadaki yirmi amino asitin yirmi çeşidi kullanılmış olsun. Dolayısıyla amino asit çeşidi de nedir arkadaşlar? Çeşitliliği arttırır. Amino asit dizilimi arkadaşlar ne kadar farklıysa protein sentezi o kadar farklıdır. Ancak amino asitlerin bağlanma biçimi dediğim zaman arkadaşlar nedir? Ee, birinci amino asitin arkadaşlar karboksil grubu ile ikinci amino asitin amino grubu arasındaki peptit bağıdır. Bütün canlılardaki arkadaşlar protein sentezi e, peptit bağı oluşturarak gerçekleşiyor. Dolayısıyla cevap E şıkkı olmalıdır.